Çok sayıda mikro iğne ile derinin üst tabakasından orta tabakasına yüzlerce mikro kanallar açma işlemine mikropen ağrısız mezoterapi diyoruz. İstediğimiz bölgeye, istediğimiz derinlikte ama hızlı bir şekilde ve hastaya acı vermeden uygulanması ile ciddi bir tedavi seçeneğimizdir. Bir yandan bu kanallar aracılığıyla tedavide istediğimiz ürünü derinin orta tabakasına ulaştırdığımız gibi diğer yandan kontrollü uyararak kolajen ve elastin sentezini de arttırırız. Aynı zamanda deride yarattığımız mikro hasarlar ile de yaşlanmış, lekelenmiş deriyi kaldırıp yeni bir deri oluşumunun ve hücre yenilenmesinin önünü açarız. Uygulanması sırasında tıpkı bir sünger gibi dışarıdan amaca yönelik verilen bütün ürünleri içine çeker. Bu materyallerin kullanılması ile de deride akne, kırışıklık, leke, kuruluk, cansızlık, yara izi ve akne izi gibi çok sorunu çözen etkili ve ağrısız bir yöntemdir. Sağlıklı ve güzel kalın.